Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün Brezilya Grand Prix'sindeyiz. Sıralama turları Q bir ile başlıyoruz. Ve Q bire start, start veriyoruz. Şu ana kadar yaptığımız derecelerle on beşinci olabildik şu anda. Derecemizi geliştirmek için piste tekrardan çıktık. sıfır üç saniyelik bir kazancımız var. Hatta sıfır dört oldu. Sırayı geçiyoruz ve on birinci sıradayız. George Russell yedinci oluyor. Q bir sonunda biz ise on beşinci olduk. Q ikiye kaldık. İki araçla şu ana kadar her şey güzel. Şimdi Q ikideyiz. Derecemize başladık. Q ikinin de son üç dakikası. Şu an on dördüncü sıradayız. Bakalım kaça kadar yükselebileceğiz. Q üçe kalabilecek miyiz? sıfır nokta ikilik bir kazanç var. Şu anda sıfır nokta bire kadar düştü.
George is sitting in pole. He's in pole position.
Bakalım ne kadar geliştirebileceğiz derecemizi. Yine on dördüncü olarak kaldık. Daha fazla geliştiremiyoruz kendimizi ve George Russell çok güzel bir şekilde Q ikiyi birinci olarak tamamlıyor. Biz ise eğleniyoruz. on dördüncü oluyoruz. Bakalım Russell Q üçte neler yapmış. Grid'e bakarken ona da göz atalım.
Welcome along then to the place where heroes and history are made.
Yarışa on dördüncü sıradan başlayacağız.
It's where the two thousand eight title was decided in the final corner.
Belki ceza alanı olabilirse
And it's the place, a year later, that Jenson Button stormed through from fourteenth on the grid To claim his one and only Drivers' Championship.
birkaç sıra yükselebiliriz.
It's Interlagos, and it's time for the Brazilian Grand Prix. Interlagos, always a very special race here in Brazil. It's a two point seven mile circuit with nine lefts and six rights for a total of fifteen corners.
dört nokta üç kilometre on beş dönüşlük.
The fastest lap today should have an average speed of around a hundred and thirty-five miles per hour, if, of course, the weather stays dry until the end of the Grand Prix.
Güzel bir pist.
Anthony Davidson also joins me in the commentary box today. Now, I want to ask you about Lewis Hamilton. What a season they've had. A well-deserved championship victory, and the pressure now surely off with the title already in the bag.
Sürücüler Şampiyonası'nda şu anda üçüncü sıradayız.
It really is well deserved. I wouldn't say it's been a faultless title challenge, but certainly one that has been consistent and well managed.
Bir önceki yarış Meksika'da birinci olmuştuk.
Here's hoping they let off a bit of steam today and give us an exciting race.
Pole pozisyonumuzu almıştık. İlk pole pozisyonumuzu.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race.
Son yarışın galibi olarak geldik buraya.
An immense lap from Lewis Hamilton yesterday puts him on pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P two.
Hamilton ve Verstappen en önden başlayacak.
Looking down the rest of the grid, we have Bottas, Gasly, George Russell and Albon, Perez, Ricciardo, Norris and Sebastian Vettel, Kvyat, the captain, Esteban Ocon and Grosjean, Magnussen, Stroll, Charles Leclerc and Nicholas Latifi, Giovinazzi, Sainz, they've taken a grid penalty, Raikkonen and Giuliano Alesi.
Bottas ve Gasly üç dört ve takım arkadaşımız Russell beşinci sırada. Güzel bir sonuç almış. Biz ise iki sıra yükselmişiz. on ikinci sıradayız. Ceza alan iki araç var. Biri Charles Leclerc olmuş, biri de Carlos Sainz olmuş. Onların yerine iki sıra yükselmişiz.
It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway.
Şimdi beş kırmızı ışığın yanmasını bekliyoruz. Ve Brezilya'da start başladı. Start verildi, yarış başladı. Şimdi Vettel'i sıkıştırıyoruz. İçeriden bir atak yapıyoruz ve Albon'u da geride bıraktık. Perez'i de geride bıraktık. Takım arkadaşımızı da geçtik şu anda zor bir şekilde. Russell sıkıştırıyor bizi şu anda. Perez'le birlikte dışarıdan daha avantajlı konumdaydık ve yerimizi koruduk. Beşinciliğe yükseldik yine.
Great first lap.
Güzel bir start aldık.
Keep it up.
Önümüzde Pierre Gasly var. Yapay zekanın çok hızlı olduğu bir pist burası. Şimdi start finish düzlüğüne çıkıyoruz. Takım arkadaşımız Russell'la birlikte beş ve altıncıyız. Umarım iki araç puan alırız bugün.
Yarışın ikinci turundayız. İlk sektörü geride bıraktık. Gasly'ye yaklaşmaya çalışıyoruz. Yükselmemiz lazım. Hamilton hızlı bir derece yaptı.
D R S is being enabled this lap.
D R S'ler de aktifleşti bu arada.
We can use D R S when you are within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Hemen ensemizde takım arkadaşımız Russell ve Red Bull'dan Albon var. Yarışın dördüncü turuna geldik. Yerimizi koruyoruz. Russell yaklaştı şimdi. Albon da geldi. İki tarafımızdan da saldırıyorlar. Albon geçti. Russell yanımızda. İkisinin arasından çok temiz bir şekilde yerimizi korumayı başardık. Gerçekten çok iyi geçtiler bize. Bir temas yaşamadan atlattık bunu. onuncu tura geldik. Yerimizi korumayı başardık. Albon Russell'ı geçti arkada. Şimdi bize de bir atak yapıyor. Ve avantajlı olan tarafta bizdik ve sarı bayrak var. Küçük bir temas Albon'la spin atmış gibi gözüküyor.
Okay, clear.
Tekrarına bakıyoruz. Albon'un aracından. Evet. Sağ ön lastiğiyle bize temas ediyor ve spin atıyor. Yarışın on dördüncü turuna geldik.
Gap to teammate behind is five point two seconds.
Gasly, Bottas, Verstappen ve Hamilton farkı açtılar bizden. Şimdi arkamızda Perez ve Ricciardo var. Pit stop'a geliyoruz. yirmi beşinci turda.
Şimdi medium lastiklere geçtik.
Go, go, go.
Amacımız yarışın sonuna kadar bu lastikleri kullanmak.
We'll be doing one more stop today. One stop left in our strategy.
Carlos Sainz'dan en iyi derece geldi şu anda. En hızlı tur geldi. on birinci sırada döndük pit stop'tan. Şimdi önümüzde Albon var. Soft lastikleriyle yarışın yirmi dokuzuncu turundayız. Albon'u sıkıştırıyoruz. D R S alıyoruz. Start finish düzlüğünün sonunda.
We're slowly gaining on the car in front. Try to keep this momentum.
Ama atak yapacak mesafeye gelemedik. Albon yerini korudu bu turda. Diğer araçların da pit stop yapmasını bekliyoruz. Eski yerimize gelebilmek için Albon'u takibimizi sürdürüyoruz. Bir kez daha yaklaştık. Start finish düzlüğüne çıkana kadar kendimizi ne kadar yakın tutarsak o kadar iyi bir şansımız olabilir start finish düzlüğünün sonunda. Şimdi yakınız kendisine. Yaklaşıyoruz. D R S'de aldık. Start finish düzlüğünün sonunda rahat bir şekilde geçebiliriz. İçeriden bir bakış yapıyoruz ve temiz bir şekilde Albon'u geride bıraktık. Çok güzel bir atak oldu. Albon'u da böylece geride bırakıp sekizinciliğe yükseldik.
Our gap to the car in front is six point zero seconds.
Önümüzde ve arkamızdaki araçlarda soft lastikler var. Muhtemelen bir pit stop daha yapacaklar. Şimdi iki araç önümüzde pit stopta. otuz ikinci turdayız. Beşinciliğe yükseldik. Norris de gelmiş. Ocon, Vettel. Tekrardan eski pozisyonumuza geri geldik. Gasly var önümüzde. Arkamızda Ricciardo ve Leclerc var.
Şimdi Ricciardo bir atak yaptı. Dışarıdan cevap veriyoruz ve Ricciardo bir temas ettik.
Okay, watch the aggression, please.
Temas uyarısı aldık.
We don't want to lose places because of a penalty.
Ricciardo hasar almış olabilir. Kanadından bir parça koptu diye gördüm. Biz piste dönmeye çalışırken o da üstümüze kırdı. Çok agresifti. Şu anda iki buçuk saniyenin üstünde geride kaldı. Ve pite gitti. Ricciardo hasar aldı ve gerilere düştü. Arkamızda Kvyat ve Perez var. Kvyat bir atak yapıyor şimdi. Start finish düzlüğünün sonunda içeride, biz dışarıdayız. Ama yerimizi korumayı başardık. Kvyat'a karşı. Şimdi dışarıdan bir atak yapıyor. Dışarıdan şansını deniyor. Düzlük sonunda yerimizi korumaya çalışacağız. Ve Kvyat bizi geçiyor. Yerimizi koruyamadık. Geçiş imkanı vermedi bize. Altıncılığa geriledik. Yarışın kırk sekizinci turundayız. İki AlphaTauri'nin arasındaydık. Şimdi ikisinin de gerisine düştük. Russell da ortalarda gözükmüyor. Şimdi arkamızda Perez var. Ve Kvyat pite girdikten sonra tekrardan beşinciliğe yükseldik. Şimdi de Vettel ve Norris'in baskısı altındayız. Vettel bir atak yapma şansı yakalıyor. Kapatıyoruz ve yerimizi korumaya çalışıyoruz. İçeriden bir atak yaptı şimdi. Geçti önümüze.
D for a new strategy option. Full course caution. The safety car is out. Keep an eye on the delta. We need to keep it positive to avoid a penalty. Slow down.
Yarışın altmış altıncı turuna geldik.
Maintain positive delta.
Bir güvenlik aracı geliyor. Güvenlik aracı geldi.
Drop your speed. Our delta is too low and we risk a penalty.
Albon pite döndü.
Slow your pace immediately.
yedinci sıradayız şu anda. Güvenlik aracı periyodundayız.
The safety car is waiting for the leader. You may overtake it.
Güvenlik aracı lideri bekliyor.
Overtake the safety car.
Güvenlik aracı periyodunu tamamladıktan sonra iki McLaren'in arasında devam ediyoruz yarışa. Yedinciliğe kadar geriledik.
Son tura doğru ilerliyoruz. Sainz'ın baskısı altında. Hamilton'dan da en hızlı tur geldi. Şimdi Sainz bir atak şansı yakaladı. Start finish düzlüğünün sonunda dışarıdan gelerek yerimizi koruduk.
This is your final lap, final lap of the race.
Çok geç bir fren yaptık. Ve yerimizi korumayı başardık. Şu anda yedinci sıradayız. Son turdayız. Lastiklerimiz artık yüzde ellileri geçti. Raikkonen'e tur bindiriyoruz. Küçük bir arkadan kayma toparladık. Ve Lewis Hamilton yarışı kazandı. Latifi de yol veriyor. Arkamızda Kvyat Sainz'ı geçti yumuşak lastikleriyle. Ve damalı bayrağı yedinci olarak geçiyoruz.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
Brezilya'da yedinci oluyoruz. on dördüncü başladığımız yarışı, hatta on ikinci başladığımız yarışı yedinci bitirdik. Carlos Sainz günün sürücüsü seçildi.
And so the celebrations begin, and well earned they are indeed.
Lewis Hamilton Meksika'da şampiyonluğunu ilan etmişti.
It may have looked simple at times, but as any racing driver will tell you, pitting at this level, at the very top, is anything but simple.
Burada tekrardan kutlamasını yapıyor.
There's no catching them now then. We have a new World Drivers' Champion. That's a spectacular victory then, and with it, the championship is secure. It's been a magnificent season, and they thoroughly deserve the cheers of the crowd here today. So, Anthony, what made the difference out there today?
Well, they played the safety car to absolute perfection. There are so many factors to worry about once the race is neutralised.
Hamilton rahat bir galibiyet aldı bugün.
I mean, do you pit for fresh rubber? Do you have the space behind you? How much fuel can you save? If you answer all of those questions correctly, you'll have a good chance. And that's exactly what happened today.
George Russell beşinci başladığı yarışı on ikinci bitiriyor.
After an excellent performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes team, and they certainly deserve it.
Bugün bizi hayal kırıklığına uğrattı. İki Mercedes'in arasına Red Bull'dan Max Verstappen giriyor.
Out on the track today, but Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Carlos Sainz certainly wasn't someone to scoff about. His ability to follow race strategies throughout with pinpoint precision has to be commended.
Sıralama bu şekilde bu yarışta
Nothing can challenge the leaders of the Constructors' Championship at this point, but it's another clear win for Mercedes as they manage to secure the Constructors' title.
AlphaTauri'ler on altı puan topladılar bu yarışta.
An incredible performance for the whole team. Meanwhile, Ferrari have improved their position.
Sürücülerde Verstappen'e geçildik bu yarışta ne yazık ki.
A strong weekend from them as they fight their way towards the top. Well, Ant, an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Takımlarda da üçüncü sıradayız. Sezonun son yarışı Abu Dhabi'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.